Aynı yolda.
Babamı yalnız bırakmayın da ne yaparsan arkanızı yiyin.
Biz de o yorulmasın, üzülmesin diye uğraşıyoruz.
He, bu bizim babamız.
Sabah görüştük, telefonlaştık sabah, iyi sağlığı, gayet güzel.
Allah utandırmasın, Allah yolumuzu engel olmasın kimse.
AK Parti'yi tutuyorum sonuna kadar. AK Parti olmasa bizim işimiz harap.
Aynı dağın yeliyiz biz, yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın.
Ben tok istiyorum ben, tok göndersin bana.
Bir türküleri hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz.
Cumhurbaşkanımızın selamını size getirelim. Ben de selamlarını iletin, çok üzerinde kalmasın. Hepinize selam var. Sağlığı çok iyi, sesi gayet iyi. Bugünden sonra nispeten programları daha da normalleşecek.